Merhabalar arkadaşlar. on üç günde A Y T Kimya Kampımızın ilk günün son videosuyla karşınızdayım. Elementleri tanıyalım ve yükseltgenme basamağını tanıyacağız bu bölümde. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Blok blok tanıyacağız. Önce S bloğu, sonra P bloğu, D bloğu ve F bloklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve sonra da yükseltgenme basamağı, yani almış olduğu değerlik elementlerin nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Şimdi S bloğu elementleri, S bloğu arkadaşlar bir A ve iki A grubu. Bir de helyum arkadaşlar. Helyum nedir? Ee, S blokta yer aldığını söyleyeceğiz. Periyodik sistemde en solda bulunan ilk iki sütundaki bir A ve iki A grubu elementleri S bloğundadır. Helyum dışında elektron dizilişi S orbitaliyle biten tüm elementler S bloklarıdır. Helyum da istisna olarak normalde soy gazdır P bloğunda yer alır ama biz yine ne kabul edeceğiz? Helyumu S bloğu kabul edeceğiz. Bu e, istisnaya dikkat edelim. Hidrojen dışındaki S bloğu elementleri parlak yüzeye sahip olmak. Hidrojen e, ametal, e, diğerleri metal arkadaşlar. bir A grubu alkali metaller, iki A grubu toprak alkali metaller diye geçiyor. E, o yüzden metallerin özelliklerini sayacak şimdi bakın. Parlak yüzeye sahip olma, ısı ve elektriği iletme gibi metallerin tüm özelliklerini gösterir. bir A grubu elementlerin metal karakteri iki A'dan daha fazladır. E, metalik karakter, e, metalik özellik e, sola aşağı doğru artar. O yüzden periyodik cetvelin e, bir A grubunun en altında bulunan fransiyum metalik aktifliği en yüksek olan metaldir, elementtir diyebiliriz arkadaşlar. S bloğundaki elektron dizilimi S bir ile sonlanan elementler hidrojen hariç bileşiklerine bir elektron vererek yalnızca artı bir yüklü. Bakın bunlar yükseltgenme basamağında işimize yarayacak. Yani Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. bir A grubu bunlar. Hidrojen dışındaki tamamı metaldir ve bileşiklerinde daima artı bir değerlik alırlar. Değerlik elektron sayıları birdir arkadaşlar. Ee, hidrojen ise ametaldir. Bileşiklerinde artı bir de alabilir, eksi bir de alabilir. Ne zaman artı bir alır, ne zaman eksi bir? Genellikle e, hani artı bir aldığını görüyoruz. Çünkü e, ametallerle birleştiği zaman. Mesela e, ne olsun? N H üç. N H üçte hidrojen artı birdir. Azot toplam yük sıfıra eşit olmasın. Azot eksi üçtür. Hidrojen karşısında bir ametal varsa artı değerli oluyor. Ama karşısında metal varsa arkadaşlar, sodyum var mesela karşısında, o zaman eksi değerliğini alıyor. Elektron dizilimlerine S iki ile sonlanan elementler helyum hariç. Bu da iki A grubundan bahsediyor arkadaşlar. Ben mağazada Canan'a sarılırken babama rastladım. Bunlar da iki A grubu. E, toprak alkali metallerimiz tamamı bileşiklerinde artı iki yükseltgenme basamağına sahip ve tamamı metal arkadaşlar. E, sadece artı iki yüklü iyon haline geçerler. Hidrojen kovalent bağlı bileşiklerinde artı bir, yani ametallerle bileşiklerinde artı bir, iyonik bileşiklerinde eksi bir yüklüdür diye bizim söylediğimiz şey arkadaşlar tekrarlamış. Burada bir A grubu metalleri çok aktif metallerdir. Ametallerle hava ve suyla tepkime verdikleri için doğada saf halde bulunmaz. Çok aktif. Yani şimdi aktif metaller deyince cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Bu beş metal ki bunlar B grubu elementleri arkadaşlar. E, bunlar e, Pasif metaller. Hidrojenden pasif metaller. Bunların dışında kalanların tamamını aktif metal diyoruz. Ancak bir A ve iki A grubu bu aktif metallerin içinde en aktif olanları. E, o yüzden e, bu aktifliğinin bir ölçüsü sodyum mesela suyla şiddetli bir şekilde patlama reaksiyonu verip bazik bir çözelti oluşturuyor. Yani aktifin de aktifi diye bir cümle kursak e, yanlış olmaz arkadaşlar. E, aktif elementlerin ametallerle tepkime sonucu hidrür, karbür, sülfür, halojenür, oksit, fosfor ve nitrür gibi bileşikler oluşabilir demiş. E, S bloğu elementlerini tanıdık. O zaman toparlayacak olsak bir A iki A grubu bir de helyum S bloğu elementleridir. Hidrojen burada metal, helyum soygaz, diğer kalanların tamamı metaldir diyoruz. Peki geçelim P bloğu elementlerine. P bloğu arkadaşlar üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A grupları nedir bunlar? P orbitaliyle bittiği için P bloğudur. Burada sekiz A'da helyum hariç tamamı P ile bitiyor. İşte P bir ile bitiyor, P iki ile bitiyor, P üç ile bitiyor, P dört ile bitiyor, P beş ile bitiyor. sekiz A'da helyum dışında P altı ile bitiyor. P blokta arkadaşlar her tür element var. Metal var, ametal var, yarı metal var, soy gazlar bulunuyor. P bloğundaki elementlerden alüminyum, galyum, indiyum, talyum, kalay, kurşun, bizmut. Bunlar metaller örnek olarak vermiş. E, bor, silisyum, germanyum, arsenik, antimon, tellür, polonyum, astatin yarı metal olarak. E, karbon, azot, fosfor, oksijen, kükürt, selenyum, flor, klor, brom, iyot ise ametal olarak. E, sekiz A grubundaki helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon ise e, nedir arkadaşlar? Soygaza örnek olarak verebiliriz. Burada ametalleri şöyle bir yöntem vardır. Ben çok söylerim bunu. E, belki çoğunuz da biliyorsunuzdur. Job Hasan, işte yedi A grubu çoğunlukla biliyor zaten. Fare Celal'in burnunu ısırıp attı. Astatin yarı metal. Onu almıyorum. Büyük harf yazdıklarım ametal arkadaşlar. E, bir de tabii selenyum var hani. Çok hani e, karşımıza çıkmıyor ama selenyumda ametal olduğunu bilelim. E, P blok elementleri farklı pozitif ve negatif değerlikler alabilirler. E, örneğin beş A grubundaki e, S iki P üç ile bitiyor. E, küresel simetrik bu arada dizilim, dikkat edin. E, elektron dizilimi sonra P orbitali üç elektron vererek e, artı üç veya beş değerlik elektronu vererek artı beş olabilir. Aynı şekilde azot ve fosfor ametalleri üç elektron alarak da e, ne olur? E, işte eksi üç e, iyon yüküne de sahip olabilir. Yani baktığınızda azot e, eksi üç ile artı beş arasında değişken değerlik alabilir. Oksijen eksi iki ile artı altı arasında. Genelde oksijen almıyor ama mesela kükürt yapıyor bunu arkadaşlar. Kükürt genellikle e, al, alabiliyor ama oksijen eksi iki, eksi bir, bazen de işte süperoksitlerinde e, eksi bir bölü iki alabiliyor. E, sadece de O F ikide artı iki alıyor. O yüzden artı altılara gitmiyor oksijende. E, P blok elementleri, e, yedi A grubu elementleri halojenler var burada. P bloğun en aktif ametalleri burada. E, ve aktiflikleri e, grupta yukarı doğru artar. yedi A grubu elementlerin hepsi astatin hariç doğada tuz, tuzları halinde bulunuyor arkadaşlar. yedi A grubu özellikle burası önemli. Flor, klor, brom ve iyot.
E, bunlar doğada diatomik şekilde bulunur arkadaşlar. F iki, C L iki, B R iki, I iki. Flor ve klor oda şartlarında yirmi beş derece bir atmosferde gaz, brom sıvı, iyot ise katıdır. E, bunun nedeni London kuvvetleridir. Molekül ağırlığı aşağı doğru arttığı için London kuvvetleri artar. O yüzden e, fiziksel hali değişiyor arkadaşlar. E, flor periyodik cetvelin e, elektronegatifliği en yüksek olan elementi. E, dört üzerinden hesaplayın. dört, bunu söylemiştik hatırlarsanız elektronegatife. Klorsa e, elektron ilgisi en yüksek olan elementidir diyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Peki geçiyoruz hemen. E, D bloğu elementleri ve özellikleri. D bloğu metaller arkadaşlar. Periyodik cetvellerini şöyle düşünün. Öyle ben temsili bir gösterim yapayım. Şöyle periyodik cetvelimiz olsun. Şöyle blok blokta bir anda görmüş olalım hepsini arkadaşlar. Bakın şöyle hemen e, renklendirmeyle göstereyim. Şurası arkadaşlar bizim S bloğumuz. E, şu arası D bloğumuz. Şurası bizim P bloğumuz. Şurada tabii e, helyum istisna S biliyorsunuz. Şu altta iki tane bulunan da F bloğu diye geçiyor. Biz şu anda şu bölgeyi inceliyoruz. Yani B grubu elementlerini inceliyoruz. E, periyodik sistemde S bloğu ile P bloğu arasında yer alan blok D bloğudur. D blok elementleri geçiş metalleri deniyor. Altta olan F bloğu da metaldir. Buna da iç geçiş metalleri deniyor. E, F bloğunu da göreceğiz zaten. E, birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot e, arkadaşlar şuradan itibaren yani D'nin başladığı yer dördüncü periyotlar. Yani ilk üç periyotta D bloğu elementi yoktur. E, D blok elementi dördüncü periyottan başlayarak her periyotta bulunur. D blok elementleri üç B grubu ile iki B. Şurası ilk başladığı yer üç B'dir değerlik elektron sayısından sonra. Son bir tane de iki B'dir. Yani üç B ile iki B arasında. Yani bir B'den başlayıp sekiz B'ye doğru gitmiyor arkadaşlar. üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, sekiz B. üç tane sekiz B. En son bir B ve iki B diye bitiyor arkadaşlar. D blok toplam on sütun olmasına rağmen üç tane sekiz B'nin olduğunu söylemiş. D bloğu elementlerin öz kütleleri genellikle yüksek olduğu için çoğu e, buradaki e, metallerimiz ağır metal diye geçer. Yoğunluğu genelde beş gram bölü santimetre küpten yüksek olanlar ağır metal deniyor. Geçiş metalleri genellikle parlak görünüme sahip, erime kaynama noktaları yüksek, sert ve ısı elektrik iletkenlikleri yüksektir demiş arkadaşlar e, bunların e, D bloğu elementleri için. E, D bloğu elementlerine devam ediyoruz. Özellikleri kendi aralarında büyük ölçüde farklılıklar gösteriyor. Örneğin civa oda sıcaklığında sıvı ki zaten e, arkadaşlar yirmi beş derece bir atmosfer yani oda sıcaklığında periyodik cetvelde sıvı olan iki tane element vardır. Bunlardan birisi brom, e, P bloğunda bulunan halojenimiz. E, bir de arkadaşlar civa geçiş metalimiz. E, tungsten mesela e, üç bin dört yüz dereceye kadar erimez. Yani kaynama noktası gördüğünüz gibi arkadaşlar erime noktası üç bin dört yüz derecenin üzerinde. Yani yüksek bir nedir? E, metalik bağ gücü vardır. Altın, bakır, gümüş gibi bazı metaller oldukça yumuşakken kobalt gibi bazı metaller şekle sokmak daha zordur. E, metalik bağ e, gücü arttıkça e, sertlik artıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. D bloğunda aynı periyotta sağa doğru ve aynı grupta e, aşağı doğru metalik karakter genellikle artar demiş. Sağa ve e, aynı grupta da aşağı doğru arttığını söylemiş. E, Tabii D bloğu dediğim gibi yani değişken bizim bu genellemelerimize uymayabilir. Çok farklılıklar olabilir arkadaşlar. E, geçiş elementleri bileşimde birden e, çok pozitif yük alabilir. Mesela demir bileşiminde genelde artı iki, artı üç alıyor. İşte e, bakır artı bir, artı iki alabiliyor. Ama mesela e, D bloğunda olup e, sabit değerlik alanlar da var. Mesela üç tane ben size element söyleyeyim bunları. Çinko daima artı iki alıyor. Gümüş daima artı bir alıyor. Skandiyum da daima artı üç alıyor. Bunlar, bunlar çok çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bu neden önemli? E, mesela okurken biz e, değişken değerlikli elementleri belirtiyoruz. Mesela demir artı iki aldığı e, bileşiklerde demir iki oksit. İşte üç aldığında demir üç oksit diye söylüyoruz. Ama çinkoyu iki diye söylemiyoruz. Çünkü çinko hep artı iki alıyor. Gümüş hep artı bir alıyor. Skandiyum hep artı üç alıyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Genelde bu üçü dışında kalanların hepsi hemen hemen arkadaşlar değişken değerlikli diye bir genelleme yapsak e, çok da yanlış olmaz arkadaşlar. Çünkü çok fazla element var ama karşımıza çıkacak olanlar zaten belli başlı elementler oluyor. D bloğu metallerini bir arada tutan güçlü etkileşim metalik bağdır. Ancak bazı elementler metalik karakter dışında kovalent karakter de gösterir. Yani özellikle arkadaşlar bu e, yüksek e, değerlikli e, geçiş metallerinin e, moleküler yani kovalent bağ e, karakterinin yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da yine D bloğunun genellemelerin e, gördüğünüz gibi çok fazla yer alamadığı bir durumdur. Yani genellemeleri biz yaparken işte periyodik cetvelde soldan sağa şu artar, yukarıdan aşağı bu artar dediğimiz şeyler arkadaşlar A grupları için geçerlidir. B gruplarında gördüğünüz gibi sıkıntılar fazla. Ee, devam edelim arkadaşlar. F bloğu altta iki tane periyot halinde uzanan e, bloktan bahsediyoruz. F bloğu elementlerine iç geçiş elementi ya da iç geçiş metalleri denir. Tamam, metal yine. F bloğu e, metalin birinci yatay sırasında lantanla başladığı için lantanitler. İkinci yatay sırasında aktinyumla başladığı için aktinitler deniyor. F blok elementinin tamamı metaldir. Isı ve elektriği iletirler. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Renkleri gümüşe benzer. Lantanit ve aktinit iyonlaşma enerjileri düşüktür. Atom yarıçapları birbirine yakındır. Bileşiklerinde genelde artı üç yükseltgenme basamağına iyon yüküne sahiptir. Lantanitlerden e, prometyum elementi, e, e, aktinitlerin ise tamamı radyoaktif özellik gösterir. Radyasyon yaydığını söylemiş arkadaşlar. Kanserojen. E, ve son olarak iyon yükü ve yükseltgenme basamağı. Bir atomun moleküldeki veya iyonik bileşikteki yük sayısına yükseltgenme basamağı ya da yükseltgenme sayısıdır. İyon yükü sadece iyonik bileşiklerde bulunan iyonların yükü için kullanılabilir. Yükseltgenme basamağı ise tüm elementlerin iyonik bileşiklerdeki iyonların ve moleküler yapıdaki atomların yükleri için kullanılır. Ne demek istiyor? Mesela sodyum klorür, e, bir de ne olsun mesela su, H iki O. Şimdi sodyum artı bir, klor eksi bir, hidrojen artı bir, oksijen eksi ikidir. Ben hemen yükseltgenme basamaklarını yazayım. Mesela sodyumun e, iyon yükü artı birdir diyebiliriz. Klorun iyon yükü eksi birdir diyebiliriz. Sodyumun yükseltgenme basamağı artı birdir diyebiliriz. Klorun yükseltgenme basamağı eksi birdir diyebiliriz.
Ee, devam ediyorum. H iki O'nun yükseltgenme basamağı, H iki O'da hidrojenin yükseltgenme basamağı artı birdir. Evet. Oksijenin, sudaki oksijenin yükseltgenme basamağı eksi ikidir. Evet diyebiliriz. Ancak dikkat, sudaki hidrojenin iyon yükü artı birdir diyemeyiz. E, sudaki oksijenin iyon yükü eksi ikidir diyemeyiz. İyon yükü kovalent bağlı bileşiklerde, yani moleküler yapıdaki bileşiklerde kullanılmaz arkadaşlar. İyonik bağlı bileşikler için kullanılacağının vurgusunu yapmış. Burada ben de örnekle açıklamaya çalıştım. Devam edelim. Ee, şimdi yükseltgenme basamağında değerlik bulmada bir takım kurallar var arkadaşlar. O kuralları işletmiş burada. Demiş ki bileşiklerde atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfır. Çok atomlu iyonlarda köklerde ise yükseltgenme basamakları iyon yükü. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela H iki S O dörtte toplam yükü sıfıra eşitleyeceksiniz. Ee, mesela e, fosfat e, kökünde ise toplam yükü eksi üçe eşitleyeceksiniz. Ee, elementlerin serbest halde yükseltgenme basamakta değerlikleri sıfırdır. İşte potasyum tek başına ise sıfır, oksijen sıfır, P dört sıfır. Elementel e, halde bulunduğu zaman, yani moleküler element şeklinde olduğu zaman sıfır kabul ediyoruz. E, hidrojen e, metallerle yaptığı bileşiklerinde eksi bir, ametallerle artı bir söylemiştik bunu hatırlarsınız. Flor, halojenler, e, florlar normal, e, flor dışındaki tüm halojenler normalde eksi bir ile artı yedi yükselmesi. Mesela klor eksi bir ile artı yedi arasında yükseltgenme basamakları alabilir. Ama flor daima ve ne yapar? Eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Buna dikkat ediyoruz. Oksijen e, normalde e, eksi iki yükseltgenme basamağına sahiptir ama e, karşısında bir e, e, peroksit durumundaysa, daha doğrusu O iki iki, iki tane oksijenin toplam yükü eksi iki, bir tanesi eksi bir durumda. Böylesi mesela nerede olabilir? N A iki O iki, sodyum peroksit, işte kalsiyum peroksit. Mesela bunu nasıl anlarsınız? Şöyle anlarsınız. Sodyum her zaman artı bir alacak. bir A grubu istisna yok arkadaşlar metallerinin. iki çarpı artı bir artı iki toplam yükün sıfıra eşit olma mantığı yukarıda söylemiştik ya. Oradan eksi bir olduğunu görürsünüz. Eksi bir olduğunu bulursanız da bu bir peroksit dersiniz. Kalsiyum iki A grubu bileşiklerinde daima artı iki alır. Başka değerli yok. E, toplam yükün sıfır olması için oksijen ne olması lazım? E, eksi bir olması lazım gibi buradan anlarsınız. E, O F iki flor daima eksi bir alınca toplam yükün sıfıra eşit olması için oksijen artı iki olmak zorunda arkadaşlar. E, diğer bileşiklerinde oksijen klasik eksi iki alıyor. Mesela hemen yukarıdaki yapalım. Oksijen eksi iki aldı. E, hidrojen artı bir aldı. Ametal sonuçta kükürt oksijende. Buna x diyelim. Toplam yükü sıfır eşit diyorum. iki çarpı bir iki. bir çarpı x x. dört çarpı eksi iki eksi sekiz. Topla bunları sıfır eşitle. X buradan ne çıkacak? Artı altı çıkacak. E, yüklü bir tanecikle yapalım. E, oksijenin eksi ikisini yazıyorum. Fosfora x diyelim. Fosfordan bir tane var x. Oksijenden dört tane var. dört çarpı eksi iki eksi sekiz eşittir bu sefer yüke. Yüklülerde yüke eşitliyoruz. Nötrlerde sıfıra. Buradan da e, fosforun yükseltgenme basamağının arkadaşlar e, artı beş olduğunu söyleyebiliriz. Evet, o zaman hemen e, bu kazanımlarımızla ilgili sorularımıza bakabiliriz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. iki A grubu elementleri sadece pozitif değerli kalır. Evet, daima artı iki alır.
E, ben mağazada Canan'a sarılırken babama rastladım. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, stronsiyum, baryum, radyum, e, toprak, alkali metallerimiz. Soy gaz olan bir elementin değerlik elektron sayısı ikidir. Olabilir arkadaşlar. Helyum olabilir bu. Diğerleri e, sekizdir. E, P altı ile bittiği için arkadaşlar. Yani işte bir neon olsa, bir argon olsa, bir kripton olsa bunlar için sekiz diyeceğiz ama helyum ikidir. Yani kesinlikle yanlış diyemiyoruz. Aynı periyotta bulunan elementlerden elektron ilgisi en büyük olan halojenler. Evet, yani e, sekiz A soy gazlarının elektron ilgisi olmadığını kabul ediyoruz. O yüzden en yüksek nedir? Halojenler diyebiliriz. E, bir A grubunda bulunan bir element ametaldir. E, hidrojen olabilir arkadaşlar. O zaman bu da kesinlikle yanlış diyemiyoruz. Geçiş elementleri bileşimde pozitif ve negatif. Negatif değerlik e, almaz arkadaşlar. E, burası metaldir. Metal hiçbir zaman eksi değerlik almaz. O yüzden cevabımız kesinlikle yanlış olamaz. E şıkkı diyoruz. Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Elektron dağılımı üç S bir ile biten X elementini Y ve O ile oluşturduğu e, X iki Y O üç bileşiğinde Y'nin yükseltgenme basamağı nedir demiş. Şimdi elektron dizilimi üç S bir ile nasıl bitiyor? bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Yani arkadaşlar bu X atomu on bir. Sodyum bir A grubu üçüncü periyot bir A grubu. O zaman e, bileşkenin hangi yükseltgenme basamağına sahip? Artı bir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. X iki Y O üç. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki. X'in bulduk arkadaşlar. Artı bir yazdım. E, Y'ye de A diyelim şimdilik. Onu soruyor. iki çarpı bir iki. bir çarpı A A. üç çarpı eksi iki eksi altı. Yani atom sayısıyla yükü çarpıyoruz. Bunları toplayıp sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. A buradan artı dört çıkıyor. Cevabımız o yüzden C şıkkı olur. Peki geçtim bir sonraki soruya. Ee, şöyle bir periyodik cetvel vermiş arkadaşlar. Bakalım periyodik sistemde yerleri gösteren elementlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Ee, K soy gazımız e, neon arkadaşlar. K elektron almaya ya da vermeye yatkın değildir. Soy gazı olduğu için elektron alışverişi yapmıyor. Kararlı zaten. E, diğer elementler soy gazları benzemeye çalışıyor genel anlamda. E, Z geçiş metali değildir arkadaşlar. Geçiş metalleri bakın şu anda kutu içine aldığım yer. Kutu içine aldığım yer. E, geçiş metalleri B grubu elementleri D blok burası. E, Z üç A grubunda arkadaşlar e, kim bu? Alüminyum. Alüminyum bir amfoter metaldir. Metaldir yani. Ama geçiş metali değildir. T'nin elektronegatifliği en fazladır. Ee, evet, verilenler içinde elektronegatifliği en fazla yedi A grubunda. Tabii periyodik cetvelin en yükseği değil. Onu da söyleyeyim. Periyodik cetvelin en yükseği T'nin bir üstünde bulunan flor elementi. T ile kastedilen klor ama verilenler içinde elektronegatifliği en fazla olan T'dir. Ee, X ile Q'nun değerlik elektron sayısı eşittir. Evet, X'te iki A grubu toprak alkali metal. Son katmanındaki elektronlar her ikisinde iki olduğu için değerlik elektron sayıları eşittir. Y'nin yükseltgenme basamağı artı birdir. bir A grubu olduğu için bir A grubunun tamamı hidrojen dışında nedir? Bileşiklerinde artı bir değerlik alır ve o yüzden yükseltgenme basamağı artı birdir diyebiliriz. Son bir sorumuz daha var. Hemen bakalım arkadaşlar.
E, X iki O yedi eksi ikide X'in yükseltgenme basamağı nedir demiş. X iki O yedi eksi iki. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki. Bunu çoğunlukla sorularda vermez. Burada vermiş ama bilginiz olsun. E, X'in yükseltgenme basamağı A diyelim. iki çarpı A iki A, yedi çarpı eksi iki eksi on dört eşittir. Yüklü ise yüke eşitliyoruz. iki A eşittir buradan on iki. A eşittir artı altı yükseltgenme basamağına sahiptir diyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar e, kampımızın birinci gününü sonlandırmış oluyoruz. Modern atom teorisiyle birlikte e, bir sonraki günde arkadaşlar gazlar ünitesine beş alt kazanımla arkadaşlar devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.